Sevgili dostlar, tekrar merhaba. Bahar umuduyla birlikte geldi. Yanlış yapılmaz ise her mevsim, her mevsim bahar olabilir üstelik. Diyeceksiniz ki her mevsim bahar olabilir mi? Olabilir, olabilir, neden olmasın? Neler konuşacağız? Bugün neler konuşacağız? Ee, şöyle başlayayım. Skandal karardaki savcıdan söz edeceğim size. Hem de belgeleriyle. Savcının görmedim dediğini e, sizler gördüğünü göreceksiniz. E, sonra başka neler mi konuşacağız? E, siyaset bahar temizliği yapacak mı mesela? Bunu konuşmamız gerekiyor değil mi? Sonra A K P içindeki M H P'liler kimler? Var mı böyle M H P'liler, M H P'limsiler? E sonra mesela bir konuda Çakal, Çakal baharı sever mi? Peki A K P'nin gerçek sahipleri Çakal sever mi? Neyse, bunları sıra sıra bir konuşalım, şöyle başlayalım. Hadi başlayalım dostlar. Hadi konuşalım bakalım. Ee, şöyle de bir başlık da olabilirdi belki, yazsaydım. Çakal ve avcısı gibi bir başlık da atabilirdim. Şöyle yaşanılan sevincin, mutluluğun daha tadını çıkarmaya başladığımızda Van'dan gelen haberleriyle bir anda öyle ellerimiz böğrümüzde böyle kala kaldık. Yeni dönem, yeni dönem itiş kakışla, hukuksuzlukla, adaletsizlikle, baskı ve göz yaşartıcı bomba ile başladı zira. Çünkü e, hatırlıyorsunuz, hızlıca gelişti bunlar. Van'dan gelişmeler, Van'daki gelişmeler içine yuvalanmış bazı odakların ittirmesiyle A K P'nin baskıyı, hukuksuzluğu daha da artırarak kendi siyasal sonunu hızlandıracağını söyler gibi oldu ilk etapta. Bu yaşanılanlar A K P'nin içine yuvalanmış bazı odaklar ile A K P'lilerin ve keza yavru mini ortak arasındaki tartışmalar ve çatışmaların da hızlandığını, artık iyice su üzerine çıktığını bize gösteriyor. Erdoğan kan ve ruh kaybettik dedi. Bakın çok önemli. Kan ve ruh kaybettik dedi. Bu toplumun önünde yaşanan ciddi yarılma varken, hatta bu çatışma ve yarılma uğruna bu da göze alınarak Türkiye'nin bir büyük kaos yaşaması ihtimaline rağmen e, devam etti Van'dakiler ve Erdoğan'ın kan ve ruh kaybettik demesine rağmen. Peki bunlar varken Erdoğan o kaybettiği kan ve ruhu bulabilir mi?
Şimdi Van'da başlayan bu durum aslında bize nasıl bir sürecin içinden geçtiğimizi ve sonrasında da neler yaşanabileceğini anlatıyor gibi. O yüzden, o yüzden etraflıca bakmak, üzerinde durmak gerekiyor. Ama, ama önce gelin hukuk faciasının yaşandığı e, olay mahalline bir gidelim. Bir şöyle bakalım kimler sanık, kimler mağdur, deliller ne? Van'daki durumu biliyorsunuz. DEM Parti Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, e, başkan adayının e, kazandıktan sonra mazbatası alındı. Sonra geri verildi. Ama bu arada yaşananlardan o kadar çok cerahat ortaya çıktı ki, döküldü ki tam bir muamma, tam bir kördüğüm. Dostlar, bir kez daha söylüyorum. Van olayında Türkiye büyük bir kaosun kıyısından son anda döndü. Demek ki birileri Türkiye'nin huzur bulmasını istemiyor. Demek ki birileri kutuplaşma, ayrışma yaşansın istiyor. Demek ki birileri ülkeye bir daha bir başka bahar, bir umudun gelmesini istemiyor. Yani kaosa bulanmış bir ülke olsun, öylece kalsın istiyor. E demek ki bu birileri bu ülkeyi de insanını da sevmiyor. Şimdi size kısaca özet olarak anlatacağım. Ne dendi bize? Ne dendi bize? Efendim, e, Van Büyükşehir Belediye Başkanı Abdullah Zeydan hakkında verilen e, yasak hakların iadesi kararına Diyarbakır Savcılığı itiraz etti. Ne zaman? yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört, seçimden iki gün önce Cuma günü, on beş civarı. Diyarbakır beş Ağır Ceza Mahkemesi hemen dakikalar içinde toplanmış. Ek bir karar almış. Nasıl, nasıl yani, değil mi? Ne yapmış o ek kararda? Ta dört Nisan iki bin yirmi üç tarihinde, dikkat edin bakın. Bir yıl önce verdiği Abdullah Zeydan'ın siyasi yasaklılığını kaldırdığı ve üstelik de kesinleşmiş olan kararını Diyarbakır beş Ağır Ceza Mahkemesi geçersiz saymış. Buna rağmen otuz bir Mart seçimi yapılmış. Abdullah Zeydan aday olarak seçime girmiş. Çok açık bir fark ile de seçimi kazanmış. Kimsenin Diyarbakır Ağır Ceza'da verilen bu karardan haberi yok. Ama bir kişinin var. A K P adayının. Hemen bir itiraz. Van İl Seçim Kurulu hemen itirazı kabul. Zeydan'ın adaylığını düşürme kararı. Allah Allah. Allah Allah. Şimdi Van'dan Diyarbakır'a gelelim. Nasıl olmuş bu gariplik? Size bir anlatayım. Belgeleri de göstereceğim üstelik. Dedim ya, dedim ya Abdullah Zeydan dört Nisan iki bin yirmi üçte siyasi yasak kararını kaldırmış. Yani işte memnu hakların iadesi kararı. Bu karar verildiğinde normal bir mahkeme kararı gibi düşünün.
Karar verildiğinde tarafların temyiz hakkı vardır. E bu arada taraflar kim? İddia makamında savcılık ve talep eden tarafta da Abdullah Zeydan. Savcılık bu kararı süresi içinde itiraz etmemiş. Karar kesinleşmiş. Adli sicile işlenmiş, sabıkasızlık kaydı alınmış. E şimdi, şimdi Diyarbakır Başsavcılığı Abdullah Zeydan kararını savcılık gördü tezkeresi U Y A P'ta yok diye bir yıl sonra kesinleşmiş bu karara itiraz ediyor. Yani savcılık gördü yazısı olacakmış. Savcılık aslında sevgili dostlar o kararı verildiği gün dört Nisan iki bin yirmi üçte gördü zaten. Görmemesi mümkün değil. Hadi onu geçelim, bakın yirmi altı Haziran iki bin yirmi üç tarihli tali karar. Bakın orada savcılık açık değil mi? Hadi onu da geçelim. yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç Abdullah Zeydan'ın avukatı bir talepte bulunmuş daha önce. Bakın bakın savcı ne demiş? Ne olur tarihi de dikkat ederek. Demiş ki savcı dört Nisan iki bin yirmi üçte Diyarbakır Beş Ağır Ceza Mahkemesi karar verdi. Memnu hakların iadesine karar verildi. Yeniden karar verilmesine gerek yok demiş. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Orada savcılık gene var. Demek ki Diyarbakır'daki savcılık defalarca defalarca Abdullah Zeydan kararından haberdar olmuş. Demek ki Diyarbakır Başsavcılığı Abdullah Zeydan'ın memnu hakların kaldırılması kararına itiraz etmemiş. Karar, karar kesinleşmiş. Kesinleşmiş karara karşı itiraz yapılabilir mi dostlar? E vallahi yapılamaz. E yapılmış. Yapıldığını gördük. Peki dostlar, ya kim bu olmazı olur hale getirdi? Tabii ki bu zorlamanın nedeni nedir? Yani altta yatan sebep nedir? Diyarbakır Başsavcılığı kesinleşmiş karara itiraz ettiği gibi bir de bu zorlama arasında ne gördük bir daha? Mahkeme o itirazı kabul etmemeli, süresi geçti demeli derken aa, mahkeme ne yapmış? Dilekçeyi almış, e, kendi kendine oturmuş bir e, karar vermiş. Şaşılası bir şey. Beş Ağır Ceza Mahkemesi demiş ki evet Diyarbakır Cumhuriyet Savcılığı istedi. E ben de toplanayım, ek bir karar alayım. Aa, nedir o ek karar? Küt. Memnu hakların iadesi kararını kaldırmış. Kendi verdiği kararı usulsüz bir şekilde kaldırmış. Dostlar anlattığım, tekrar ediyorum, hiçbir şekilde olmaz. Bir örneği daha yoktur. Peki, peki tekrar soruyorum. Peki biz bunu neden yaşadık? Şimdi bu karar sonrası Türkiye neler yaşadı gördünüz değil mi? İşte, işte burası çok önemli. Siyasetteki temizlik ile de ilgili aslında. A K P içindeki çatırdama ile de ilgili. A K P içine yerleşmiş, yerleşmesi istenmiş, yerleşmesine bir dönem izin verilen karanlık, kaos meraklısı.
Yerli milli dayatması ile sömüren asalak unsurlar ile de ilgili bu durum. Doğrudan ilgili. Hep söylemiştim, hatırlarsınız, çatışma daha derinleştiği için o çatışmanın taraflarını da şimdi daha net görür hale geldik biz de bu olay sayesinde. Ne oldu? Van'da olaylar büyüyünce başka illere de sarmaya başladı. Aynı e, şey, sıkıntılı olaylar. Ta ki ne zaman? Y S K kararına kadar. Ben esasen demiştim ki bu kaosu, bu karmaşayı çözerse Y S K çözer. Böyle bir paylaşım da yapmıştım ve gözüm kulağım Y S K'da idi. Ve Y S K oy birliği ile olmasa da oy çokluğuyla Abdullah Zeydan'ın mazbatanın verilmesine karar verdi. Y S K, cesur Y S K, Y S K hukuk dedi. Ve gerekçesi geldi arkadan. Tabii gerekçesini okudum. E, onu da size çok özet bir şekilde ifade edeyim. Y S K Diyarbakır Beş Ağır Ceza Mahkemesi'nin son dakika verdiği kararı yok hükmünde saydı. Vay be dedim okuyunca. Vay be. E sonra daha da esaslı bir şekilde düğüm de attı. Dedi ki Y S K, savcılık taraf olarak verilen kararı U Y A B'a düştüğünde görür. Yani ne zaman? dört Nisan iki bin yirmi üç. Görmesi için tebliğe gerek yoktur. Az evvel size söylemiştim ya. E, savcılığın süresi içinde kararı gördüğünü ve temyiz etmediğini de Y S K kararına derç etti. Ben bunu okuyunca bir daha vay be dedim. Vay be. Ama tabii savcılık bu iddiayla dilekçe verir. Herkes dilekçe verir. Mahkeme, yani Diyarbakır Beş Ağır Ceza Mahkemesi bu konuda esasa dair bir karar veremez. Ancak bu dilekçeyi alır. Süresi geçtiği için red kararı verir. Fakat bu red kararı temyize tabi olduğu için Yargıtay'a gider. Şimdi dosya Yargıtay'a gitti falan derlerse aklınız karışmasın. Bunun için gitti. Ve tabii ki süreçte de esaslı bir kararda değişiklik olamaz. Toplamda ama biz bu arada neler yaşadık? Kaos, gözaltılar, tutuklamalar, biber gazları, su insanların üstüne falan filan. Ülke böyle bir kaosun pençesine, bir krizin pençesine atıldı, geri çekildi. İşte çakal demem de buradan, çakal lafı da buradan çıkıyor. Ya neden böyle söyledim? Onu da hatırlatayım. Şimdi bir zamanlar Cumhurbaşkanı'na çok yakın olan e, bir profesör var. E, ben de takip ederim. İzzet Özgenç. Beştepe'de yaşanan, Van'la ilgili yaşanan olay için bir soru sordu. Dedi ki, atanmış bir memuru tarifleyerek bir çakalın hünerlerinden söz etti. Van'daki garabetle ilgili. O çakalın hünerleri dedi. Peki o çakal kim? Çakal nasıl bir hayvandır diye baktım ben de, neden? Çakallar şöyle tarifliyorlar. Vahşidir ama çok da ürkektir. Bu nedenle de insanlara fazla sokulmazlarmış dostlar. Şimdi biraz açıyı genişletelim. Ee, suni tezgah etraflıca görüp biyopsi yaptıktan sonra bunun üstünden e, asıl kavgaya, e, çıkar, fay hatlarına falan bir bakalım. Analizi genişletelim, derinleştirelim. Ee, şöyle bakalım nasıl? Ha, seçimden bakalım. A K P seçim sonrası ikinci sıraya, M H P'de yüzde beşin altına düştü. Hafta boyunca da hep bunlar seçim analizleri yapıldı, konuşuldu ve konuşulmaya da şüphesiz devam edecek. Çok önemli bir seçim çünkü. Seçim analizlerinin kıyısından, köşesinden eşlik eden yeni bir konu daha var bu noktada. Bütün bu yaşananlar, seçim, van van filan. Erdoğan tatilden dönünce kendi siyasetini yeniden nasıl tanzim edecek? Makyaj mı tavsiye edecek? Derin bir estetik ameliyat mı yapacak? Ha, bu noktada yorumlarınızı bekliyorum. Yani lütfen siz de düşüncelerinizi yazın. Parlamenter rejime geri döneceğine dair fısıltılar bile duyar olduk. Zaten ben size bunları hep söylüyorum. Yani elli artı birden kurtulacak. Sonrasında belki parlamenter sistemi o da kendi isteyecek. Bir sürü insanın belki şu ortada gördüklerinizin adadan ayrılması var. Ada'yı kim ilk terk edecek? A K P üzerinde örtülmeye çalışılan çatlakların bir tanesi de bu işte, yani ne olacak? Kanatlar gittikçe sarsaklaşan iktidar pastasından daha ve devamlı pay alma peşinde kılıçları çekmiş gibi gözüküyor. İki tarafta sivriltti kılıçlarını. Sunni Van krizi işte böyle bir zamanda üretildi. M H P liderinin merak konusu olan kazası, A K P ile M H P'nin ayrı ayrı girdiği illerde C H P adaylarının başarısı, Millet İttifakı'nın içine düştüğü zaafları da e, bu yorumların altlı olarak anımsatayım. Şimdi külliyedeki Soylu takipçisi zihniyet tam da bu aşamada kendini açık etti işte. Başdanışman Uçum. Milli devlet iradesi not etti dedi. Allah Allah. Milli olmayan devlet iradesi mi var? O ne demek öyle? Devlete tehdit. Devlete tehdit öyle mi? E sadece devlete olsa neyse sevgili dostlar. Öyle bir tweet attı ki millete, yargıya, herkese tehdit, herkese bir ayar halleri falan. Bu bir de tabii Diyarbakır'da es geçmedi. Memnu hakların iadesi kararı nasıl verilirmiş yani geçen yılki karardan. Onu da ayrıca değerlendirecekmiş. E sen değerlendire dur. Tehdit ede dur başdanışman efendi. Bak Y S K değerlendirdi. Y S K dedi ki Abdullah Zeydan'a verilen siyasi yasak kaldırma kararı usulüne uygun. Gerekçesi açıklandı. Az evvel o gerekçeden söz ediyorum. Bu arada H S K'da bu kaosa neden olan Diyarbakır beş Ağır Ceza hakimleri için soruşturma başlattı. Vallahi benim talebimdi. Yani bunu Fatih Portakal da ekranlardan duyurdu sağ olsun. Şimdi burada A K P'nin gerçek sahipleri var ya, işte onlardan da böyle e, başdanışman efendi uçuma doğru alçak uçuş yapıldığını gördük. Hepsi sıra sıra açıklamalarda bulundular. E şimdi <laughs> bu çatışma artık çok gün yüzüne çıktı ama bu krize mesafeli duran Erdoğan'ın bu kanadı olduğu gibi tasfiye edip elli artı bir prangasından kurtulma ihtimali de Tekrar ortaya çıkıyor. Çıkmıyor mu? Bunu siz de değerlendirebilirsiniz. İşte ilk sıralarda uçum ve sözde Adaletin Bakanı gider mi göreceğiz. Türkiye'nin aradığı huzur ve refah. Siz bunu ekonomi biliminin gerekleri ve evrensel hukuk olarak da okuyun. Erdoğan'ın kadro değişikliğinden ziyade zihniyetinde köklü bir alt üst oluş olacak mı, olmayacak mı? Onu da göreceğiz. İşte esas sorular bunlar. Erdoğan köklü, makul, olumlu bir operasyon yaparsa esaslı çakal sürüsünü de kafeslere kapatacak demektir. İşte onların da son çırpınışları e, belki de bundan. İlla ben ben demeleri. Tabii artık kredi kartı faizlerinin artışı, freni tutmayan pahalılık, işsizlik, aldırış edilmeyen iş cinayetleri hepsi var önümüzde. Uzun bayram tatili öncesi seçim zaferiyle bir anlığına unutulsa da yaşamın asıl gerçeği olmaya devam ediyor. Devam da edecek. Nisan ayında ne olacağını göreceğimiz yol ayrımı bundan çok önemli. Ee, sürünmek ve ezilmekten bıktık. Her ihtimali bu gözle değerlendiriyoruz çünkü. Sevgili dostlar, bayram iyiliktir, bayram barışmadır, kucaklaşmadır. O yüzden e, şeker tadında güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. İyi bayramlar diliyorum. Türkiye'de bir şekilde e, bu çatışmalardan e, ne kadar yorulsa da, e, bunu çok hissetse de e, bir yol bulma e, zorunluluğuna, o ayrıma, o kavşağa artık geldi. Bu daha fazla taşınamaz, bunu zaten görüyoruz. E, bu iki üç gün bize e, seçimle beraber bu iki üç gün sonrasında yaşananlar bu yönde çok bilgi verdi, e, çok mesaj verdi. Dilerim, dilerim hepsi, hepsi bu ülke insanları olarak bizlerin lehine olur. Hakikaten çok yıkıldık, yorulduk, e, üzüldük ama e, bu bahar e, böyle bir e, umudu da yeşerten, tomurcuklar açtıran bir bahar oldu bu seçim başarısıyla. Bunu muhalefette, iktidarda, A K P'de iyi değerlendirecekler zannediyorum. Her iki taraftan da böyle olumlu açıklamalar geliyor. Özgür Özel'den de çok e, olumlu açıklamalar geliyor izleyecekleri yolla ilgili. Evet, e, zaten A K P'den de e, başlarken de söyledim. Erdoğan e, kan ve ruh kaybı dedi. Daha ne desin? O kan ve ruh kaybı neden olduğunu da kendileri çok iyi bilecekler. Başta A K P Genel Başkanı bunu çok iyi biliyor. Göreceğiz sevgili dostlar, göreceğiz. Ben tekrar bayramınızı kutluyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.